Sizi burada unutmuşum desem inanır mısınız? Gerçekten saçımı yaptım, böyle spreyledim, çıktım. Kurabiye attım hatta içeride ağzıma salonda. Bir baktım telefon nerede? Gerçekten dolabın kapağının içinde unutmuşum. Gelin burada sıkılırsınız. Şimdi gençler ben hazırım. Böyle saçımı topladım rahat olsun diye bu şekilde topladım. Bir çantamı hazırlayalım. Ondan sonra zaten yavaştan çıkabiliriz. Şu çantamı alacağım. Direkt bu böyle yandan güzel, kolay yani kullanımı. Şu suyumu atacağım içine. Şöyle cüzdanım, kimliğim, kartım, anahtarım hepsi içinde. Bunu atıyorum. Bir de kulaklığımı atıyorum. Zaten başka bir şey atmama gerek yok. Şöyle Dove'un deodorantından sıkıyorum. Böyle biraz. Şu ring light'ımızı da kapatalım. Hava da karanlık. Kamerayı siliyorum siliyorum ama ışık yine de çok kötü. İdare edeceğiz artık. Bakın şimdi Özlem'i beklerken size harika bir şey göstereceğim. Şu kurabiyelerden alın arkadaşlar. Bu kahveli çay kurabiyesi. Migros'ta satılıyor, Makro'da satılıyor. Bu da tuzlu kurabiye, el yapımı. O kadar güzeller ki anlatamam. Hadi bu tuzlu kurabiye normal. Çok matah bir şey yok ama şu kahveli çay kurabiyesi o kadar güzel ki bağımlılık yapıyor. <laughs> Çayın kahvenin yanında böyle. Ya bu ikisi mükemmel bir ikili.
Özlem'i de alıştırdım. Hatta o da alıyormuş böyle ikisini. Bilmiyorum ya, bunun tadı bir farklı.
İngiltere'ye gitmekle alakalı video koymuştum. Pandemide.
Video açıldı. YouTube'dan bir şeyler izliyordum. Şimdi beklerken biraz videonun başını editleyeyim dedim. Görüntüleri aktardım. Dün bilgisayarıma format attırmıştım. Kendine geldi biraz, en azından edit için kullanabilirim gibi düşündüm ama bayağı zorluyor beni. Yani görüntüler burada ama şuraya aktaramıyorum falan. Böyle teknik bilgiler. Şöyle bırakayım.
Zaten şey ayakkabının bilgileri falan.
Ya normalde şey var. İyi günler, kolay gelsin. Şimdi ayakkabıyı da verdim arkadaşlar. Çok iyi denk geldi. Tam evden çıkmadan süper bir işbirliğiyle aynı minibüse binmeyi başardık. Özlem evin oradan bindi. Ben de bizim evin oradan ayarladım. Bakın bu ciddi bir iştir. Doğru minibüsü bulmak. <laughs> Çünkü çok arda arda geçiyor. Yanlışa da binebilirdik.
Evet.
Şimdi biz sahile geldik, ineceğiz.
Kaç vlogdur yokum? 1, 2, 3.
<laughs> Sayıyorum, beynim yandı. Dıt. Şimdi şu cookie'lerden aldık. Ben bunu merak ediyordum.
Büyü yapmamız lazım. Öyle şey söyledim. Şey güzeldi.
Deneyelim dedik öyle.
Dün yazdım ya sana yes sir yazınca.
Bakalım nasıl çıkacak tadı. Vlog çekiyorum da yine. El sallayın.
Hay.
Öyle latte aldık. Bekliyoruz şimdi. Ben eve geldim. Bayağı da bir geçti. Ve bir şey yaptım. Online sertifika programına kaydoldum arkadaşlar. Aşağıya bırakırım ilgilenenler varsa. Çok farklı konularda, yani neyse ilgi alanınız. Dil eğitimleri var. İşle ilgili eğitimler var.
Kapalı, bu ayarlardan kapattım.
Başladık.
Selam herkese, ses ve görüntü var mı? Bu chat'i temizliyorum.
Sesimiz görüntümüz gitmiyor. O yüzden rahatım.
Okey, hoş geldiniz eğitimine.
Başladık. Görüşürüz.
Nasılsınız?
Derse minik bir ara verip <laughs> trileçe yapıyoruz. Bakın şu an fırında pişiyor. Burada da sosu var. Islatma sosu karamelli. Böyle Tikveş'in keçi sütlü sabunumla yine makyajımı çıkartacağım. Üçüncü gündeyim. 3 gündür kullanıyorum bu arada. Nasıl cildim şu an için hani bir yorum yapmak için erken. Ama şu ana kadar memnunum yani, en azından böyle bir yan etki yapmadı. Şimdilik kullanıyorum. Bunun güzel yanı makyajınızı da çıkartabiliyormuşsunuz bununla. Onu sevdim. Gözlerime falan kullanıyorum ama yakacak mı acaba? <laughs> Yakmıyor. Canlı yayında. Deniyoruz. Güzelce kuruluyorum.
Hemen nemlendirelim cildimizi. Göz altımızı önce. Himalaya kullanıyorum. Memnunum. Güzel yani. Nemlendiriyor. Sonra da Ürederm kullanıyorum. Bu zaten güzel. Eczane ürünü. Gayet güvenerek kullanabileceğiniz bir ürün. Zaten sivilce tedavisi gören kişiler biliyordur. Böyle. Bu sabunu kullanırken nemlendirmek aşırı önemli. O yüzden ben de hemen nemlendiriyorum ama bugün ilk defa makyajımı çıkardım bu sabunla. Çünkü dışarı çıktım bugün ve makyaj yaptım <laughs> yani ilk defa. Uzun bir ara sonrasında. O yüzden makyaj da güzel çıkardı. Deneyimlemiş oldum o sayede. Ve makyajı da güzel çıkarttı ama gözleri yakmıyor, rahatça çıkartabilirsiniz dedim ama bir ara benim yanımda yine dikkat edin. Ya bu arada sabun hani doğal olarak gözü yakmaması normal. Neden böyle düşündüm bilmiyorum ama doğal olduğu için gibi düşündüm. Ama normal o kadar. Bir de lens vardı. Ben de lensimi çıkardım. O yüzden de olabilir. Normalde de yani yüz temizleme jelleriyle göz makyaj temizleyiciler bazen farklı olabiliyor veya yüz temizleme jellerinizle gözünüzü çıkarttığınız zaman, <laughs> ama gözünüzdeki makyajı çıkarttığınız zaman yakabiliyor. Böyle kalan kremleri de <laughs> Allah ne verdiyse geçiyoruz. O zaman haydi geri gidelim odamıza sabunumuzu koyup. Geri geldim. Devam ediyorum derse. Minik bir ara vermiştim. Atıştırmalık bir şeyler aldım. Şimdi dedim ya biraz eğitimlerle ilgili sohbet etmek istiyorum sizle diye. Onlarla ilgili konuşmaya geldim. Çünkü dizi açtım. Ona sarmadan önce biraz bahsetmek istiyorum böyle sıcağı sıcağına. Stres eğitimi, stres yönetimine girdim daha doğrusu. Ben stres eğitimi değil de stres yönetimi derslerine girdim ve orada işte stresin anlamı aslında işte fizikteki anlamı, psikolojideki anlamı vesaire böyle İngilizce'deki anlamı, Çince'deki anlamından bahsediyordu. Ama Çince'deki anlamı biraz benim böyle ilgimi çekti. Hem tehdit demek hem de avantaj demekmiş arkadaşlar. Yani hem tehdit hem fayda. Aslında hani böyle en stresli olduğunuz anlarda, en kötü olduğunuz anlarda bir şeylere başlarsınız. Yeni bir şeylere adım atarsınız ve Çok güçlü kalkarsınız ya, öyle bir şeyden bahsediyor bence. O yüzden stresi iyi yönetmek lazım. Aslında hayatımızda böyle bizi olaylar üzmez ya. Hani olaylara verdiğimiz tepkiler üzer. Bu da öyle bir şey. Sonra neyse Gökhan'la konuşuyorduk. Ona da böyle anlattım, bahsettim. O da bana deniz salyangozlarından bahsetti. Onlar da böyle tam net olayı belki yanlış biliyor olabilirim ama ne demek istediğimi anlayacaksınız. İçlerinden böyle kabuk üretirlermiş ve streslenirlermiş böyle. Hani onu içlerine sığdıramazlarmış sanırım ve o yüzden dışlarındaki kabuğu kırarak yeni bir kabuk daha üretirlermiş. Yani yenilenmek. Belki o stresi yapmıyor olsalardı o yeni kabuk üretme ihtiyacı da hissetmeyeceklerdi. Ve hani Çince'deki anlamı özellikle garip geldi. O yüzden güzel aslında oldu. Devam edeceğim. Biraz böyle şey olayı sıkıcı bu arada arkadaşlar. Biraz böyle iş yerindeki işte mobbing vesaire konuları var. Ben böyle daha genel, daha psikolojiye hani yönelik bir şey istiyordum. Ama sıkıntı değil. Bir de dil eğitimine de girdim. Merak edenler olursa sadece bu dezavantajı sertifika ücretliymiş sanıyorum. Ben ücretsiz diye bugün story'de paylaştım ama bence sertifika alamayacak olsak bile yani yazılı baskılı olarak önemli olan bir şeyler öğrenmek. Çünkü öyle çok fazla artık hani iş yerlerinde veya bilmiyorum hayatta o sertifikayı sunmak gerekiyor mu ya da onların bir önemi oluyor mu bilmiyorum. Önemli olan onu yansıtmak, göstermek diye düşünüyorum. Sonuçta mesela bir iş görüşmesine gidersiniz, bir sürü sertifika sunarsınız ama iletişiminiz o an kopuktur veya kendinizi iyi ifade edemezseniz olmaz. Ama iyi ifade ederseniz olur. Ben mesela ilk iş görüşmemde sunabileceğim çok fazla bir şey yoktu. Yeni mezunum sonuçta ama enerji tutmuştu ve girmiştim oraya. İlk ajansta hatta çalıştığım Peak on Air. Ya tamamen hani o iletişim, o görüşmedeki şeyler etkilemişti. Tabii stajlarım vesaire de etkisi olmuştu. Bu akşamlık bu kadar diyorum. Diziye gömüleceğim şimdi. Yarın devam ederiz bu vloga. Böyle biraz uzun bir vlog olsun istiyorum. İyi geceler. Hoşça kalın. <laughs> Yine sıkılırsam açarım belki. Sıkılmazsam da böyle kaptırıp gidersem sonra da uyursam yarın görüşürüz. Arkadaşlar selam. Bugüne dair hiçbir şey çekmedim. Sanıyorum ki uyandım, böyle bayağı miskin bir günümdeyim ama yani bayağı bir miskinim. Dün eğitimlere falan girdim biliyorsunuz. Biraz onlara baktım. Böyle bir tekrar amaçlı. Çok da kendimi kasmıyorum. Zaten sertifika olayı ücretliymiş arkadaşlar. Hani ne alsam kârdır, kendimi geliştireyim mantığıyla devam ediyorum. Kahvaltı ettik, öyle takıldım evde. Biraz böyle vücudumu esnettim. Sabah aşırı ağrıyla uyanıyorum. Niye bilmiyorum. Hani yatağım da yeni aslında, eski değil. Onunla bir ilgisi yok ama böyle vücudum aşırı ağrıyarak kalkıyorum. Hareketsizliktir gibi düşündüm. O yüzden birkaç bir şeyler yaptım böyle kahvaltı öncesi. Kahvaltı falan.
Ondan sonra takıldım. Bugün işte makyaj fırçalarımı yıkamak istiyorum artık. Bayağıdır aklımda ve pisler. Öyle olduğu zaman makyaj yapmak da istemiyorum. Onları yıkayacağım. Şimdi acıktım. Saat neredeyse 4 oldu. Dün pizza almıştım Migros'tan. Onu fırına verelim diyorum. Böyle pizza, kola yine odamda, müthiş köşemde sonsuza kadar dizi <laughs> orada takılmak istiyorum. Bugün de böyleyim. Gözlükler falan. Ev hali. Şimdi annemin gizli <laughs> mabedinden pizzamızı alalım arkadaşlar. Bir şey söyleyeyim mi? Şu derin dondurucu bana çok saçma gelirdi çocukken falan, küçükken ama aşırı mantıklı bir şey arkadaşlar. Böyle her şeyinizi alıyor ya. Yemekleri falan böyle mesela önceden paketleyip koyuyorsunuz. Hemen pratik yemek mi yapacaksınız? Çıkartın. Şu an çıkartamıyorum. Ama gerçekten aşırı mantıklı. Büyüyünce anlıyorsunuz böyle şeylerin ihtiyaç olduğunu. Çünkü sığmıyor diğer dolaba. Bunu da denemedim daha önce. Yani hep o ufak olanlardan yapıyordum Superfresh'in. Bakalım bu nasıl olacak? Nasıl yapılıyormuş? Hemen fırını 200 derecede ısıtıyormuşuz. Okey. Sonra atıyoruz. 12 dakikada falan oluyormuş. Yine aynı hesap yani. Fırınımızı açalım. Okey. Bayağı güzel görünüyor. Öğlenleri bayağı bir acıkıyorum ya. Çünkü sabah yiyemiyorum bir şey pek. Böyle acıkmış oluyorum. Bu arada arkada baksanıza güllerim hala iyi durumdalar bence. Yani Domestos işe yaradı sanki gibi. Bunları yine kurutacağım. Ben böyle gülleri falan çok seviyorum kurutmayı. Ah, ne zaman bitecek bu günler arkadaşlar? Dudağıma sakız yapışmış. Sinirim çok bozuk. Ya sakız çiğniyorum aşırı. Yeni yöntemim bu. Stresle baş etme yöntemim. Sakız bakın hep burada. Falları da okuyorum. Herkes kendinin doktoru değil midir sonuçta? Ben de böyle şeyler buluyorum kendime. Şurada yaşıyorum arkadaşlar. Bakın bu yatak hep açık. Arada kalkıyorum. Şurada masada bir şeyler yapıyorum. Yazıyorum, çiziyorum. Blog yazarlığı eğitimi de alacağım bu arada. Yine açıldı çenem. Yine sıkılıyoruz. Bu kaçıncı karantina vlog bilmiyorum. Ama karantina değil beni sıkan gerçi yani. Şımarıklık gibi olmasın da. Neyse.
Bir anda başka şeylere de döndü. Zaman.
Şimdi artık böyle gördüğünüz gibi fırçalarım pek de iyi halde değil. Bunları bir yıkayalım diyorum. Hepsini böyle yıkayacağız tek tek. Arkadaşlar suyun ısınmasını bekledim ben. O yüzden açtım yani musluğu, yanlış anlamayın. Suyun bitmesini, tükenmesini istemem. Ben de dikkat ediyorum ama sıcak daha etkili oluyor. O yüzden böyle fırçaları da sıcak suyun içine bırakacağım. Biraz böyle. Aslında bu şekilde daha az su harcamış olacağız yani. Rengini burada bırakacaklar. Olabildiğince temizlenmiş olacaklar. Sürekli 2-3 kere yıkamaktansa bundan sonra böyle bir kere en azından yıkarım, bir durularım. Böyle fırçaları yıkarken kullandığım bir temizleme pedim var arkadaşlar. Bunu böyle Watsons'larda, Gratis'lerde falan bulabilirsiniz. Bunu da şimdi hızlı hızlı yıkayalım.
Doğal bu güzelliği koruyamamamız, adım adım yok ediyor olmamız bizi üzüyor açıkçası.
Makarna yapacağım. Böyle domatesli, salçalı. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Bunu biliyorsunuz, hissediyorsunuz bence. Bir sonraki videoda görüşürüz. Makarnaya bakmalıyım artık. Hoşça kalın. Bay bay.